Bir, bir tanesi şu, bakın biz Adalet ve Kalkınma Partisi ile Cumhur İttifakı ile mücadele ettiğimizi söylüyoruz. Siyasal olarak mücadele ettiğimizi söylüyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi ile ve Millet İttifakı ile siyaseten bir yarış halindeyiz. Aramızda bir rekabet ilişkisi var. Anımsarsanız iki bin on dokuz yerel seçimlerinde de böyle bir mücadele üzerine siyasi hat belirlemiş. O dönem Cumhuriyet Halk Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi dışında örneğin Adıyaman'da daha önce Saadet Partisi'nde siyaset yapmış Ahmet Faruk Ünsal'ı desteklemek, desteklemekle veya Gaziantep'te Demokratik Sol Parti'nin adayı Celal Doğan'ı desteklemek gibi bir seçim stratejisi izlemiştik. Siyasi iktidar, bugünkü siyasi iktidara karşı yürüttüğümüz mücadelenin gereği olarak. Şimdi başka bir şey, başka bir görüşme yürütüyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçimi ve milletvekili seçimi. Biz parlamento seçiminde yine Millet İttifakı'yla rakip olarak siyasi mücadele yürüteceğiz sahada. Aramızda bir rekabet ilişkisi olacak. Onlar daha fazla milletvekili çıkarmaya çalışacak, biz daha fazla milletvekili çıkarmaya çalışacağız. Fakat e, Türkiye'de bu e, mevcut sistem her siyasi partinin veya her bağımsız bireyin aday göstermesi durumunda seçimi kazanamaya, kazanamayacağı bir sistem oturtulmuş durumda. Yani yüzde elli artı bir almadıkça bir kişi Cumhurbaşkanı seçilemiyor. Dolayısıyla bu konuda geniş bir mutabakata ihtiyaç var. Bu mutabakatın bir parçası olarak şu anda Millet İttifakı'nın böyle bir oy oranına sahip olmadığını hepimiz biliyoruz. Veya Cumhur İttifakı'nın da böyle bir oy oranına sahip olmadığını biliyoruz. Bu yüzden Cumhur İttifakı aynı zamanda Hüdapar'dan, aynı zamanda Menzil <clears throat> e, cemaatinden e, destek istiyor. Yani ittifakını genişletmeye çalışıyor. Millet İttifakı'nın bileşenleri de bunun e, bilincinde olarak e, daha fazla destek almaya çalışacaklar. on sekiz Mart tarihindeki görüşmeye bu çerçevede bakmak lazım. Ortak hedefimiz demokratik bir Türkiye. Türkiye'nin gerçekten demokratikleşmesini istiyoruz. Bütün farklılıklarıyla bir arada yaşayabileceğimiz bir ülke istiyoruz.